Efsun. Efsun.
Efsun.
Efsun.
Efsun.
Efsun. Efsun. Aa, bu arada ben size kendimi tanıtmadım. Merhaba, ben Efsun.
Kızım otuzuna geldin. Resmen evde kaldın.
Baksanıza yirmilerinde kuzenim evleniyor. Ben hala olduğum yerde kürek çekiyorum. Yaşın kaçtı?
yirmi beş. Senin?
Ay ben saçlarına bayıldım. Gözümü alamadım bir süre. <laughs>
Hazır mısın Felekten bir gece çalmaya?
Hazırım.
Sortac'ın yanındaki Efsun'u kız kim?
Sortaç kim? Aa, karabiberim.
Binlerce dansöz var.
Yavru kuş geldi.
Bak yeminle senin çok yakında böyle yüreğin böyle böyle kabaracak. Uzun boylu bir seksen, bir seksen iki boylarında.
Sinan?
Oy, liseli aşıklar yıllar sonra büyük bir tutkuyla birleşir. Kalp, kalp, kalp.
Öpüşelim mi?
Öptürmeyeceksin.
Anneanne.
Sinan? Buraya geldi Ceren, ne yapayım ben? Sinan kim olacak? Buraya geldi. Göstereyim ama elletmeyeyim mi?
Sakın.
Türk kızının birinci vazifesi nedir?
Doğru ve çalışkan olmak.
Trip atmak.
Ben mi kavga çıkarıyorum? Unutulduk.
Efsun sen iyi misin?
Bir daha buluşacak mısınız?
Ne giyeceksin? Şöyle seksi bir şeyler seçsek sana. Seksi sana benzer. Dışarı çık çabuk.
Hafta sonu bir işin var mı? Belki bir şeyler yaparız ha.
Maça gidelim.
<laughs> Sen futbol sevmezsin ki yani.
Yani. Baba, hı. Sen herkesin bir başka yarısı olduğuna inanıyor musun?
Hep yanı başımdaymışsın. Aşk yarın sabah beni sen uyandırır mısın?
Oh! Sinan iyi misin?
Terlik. Sizin ev mi o?
Hayır, olur mu? otuz beş bizde yok.
Yalnızım dostlarım, yalnızım, yalnızım. Allah!